Yeni videodan hepinize merhaba. Bizim geleli bu 4. günümüz ve 4 gündür çok güzel dinlendik. Yani hiç video çekmedim ki birazcık kafamı dinleyeyim diye. Sonrasında da işte böyle sizin için bir vlog başlattım. Şimdi burada güzelce eğleneceğiz. Adrasan'dayız şu anda. Anneciğim bu can kurtaran kulesi. Boğulan çocuk olursa diye bakıyor herkes orada. Bekle şimdi. Ben şimdi bir tane şezlong bulayım. Burada görevli kim acaba ki bilmiyorum. Yanar ama ayaklarım. Beni beklemen gerekiyor. Şimdi şuradan bir şezlong kiralayalım. Şu kıyıdaki şezlonga gidelim mi? Orası iyi mi ki? Bak şurası iyi ama orası da şeyli. Anneciğim çocuklar binemez ona. Şurası iyi gibi ya. Hem yakın olalım. Plaja da çok uzak olmasın. Ama kırık. Şu kırık değil bak. Şunu alabilirim. Şöyle. Gel bakalım. Sen onları bırak, ben alırım. Sen benim çantamın olduğu yere git, otur hadi. Birazcık sıcak çünkü kumlar. Gölgede dur. Bak şurada gölgeden yürü bak. Karşıya geç, o gölgeden giderek. Hadi yürü bakalım. <laughs> Seviyor musun denizi?
Hayır.
Sevmiyor musun?
Seviyorum.
Bugün normalde biz daha erken çıkmayı planladık. Şöyle ki arabamız aslında tamire gitti bu arada. İyileşmişti. Ama eşim Antalya merkezden yine dönerken yine aynı şekilde sıkıntı yarattı. Öyle olunca demişler ki getirin tekrar bakalım. O da bugün bizi Adrasan'a bırakıp oradan tekrardan Antalya merkeze gidecek. O yüzden erken kalkmamız gerekiyordu. Saat 6.30'da gideriz, yola çıkarız diye planlamıştık. Ama gece geç yattık. O yüzden kalkamadık. Eşim saat 9.30'da mı çıktık yani evden. Eşim saat 9'da kalktı. 9.30'da ancak çıkabildik. Bu yüzden de bu seferlik böyle oldu diyelim. Şöyle göstereyim sizin için. Ben şemsiyenin üstüne şöyle örtüleri örttüm ki güneş daha böyle tam anlamıyla gölge yapsın. Buraya da Aras için yer hazırladım. Ne olur ne olmaz. Yorulur, uyumak ister, dinlenmek ister, o zaman yatar diye. Bu şekilde yanımıza da bir şeyler aldım. Onları da göstereyim. Aslında biz işte birkaç sefer gittik. 3 kere denize gittik. Yani bu 3. gelişimiz denize. 3 mü? 1, 2, 3. Evet, bu 3. denize gelişimiz. Ama maalesef ben daha ancak bugün çekebiliyorum. Şöyle Aras'a pesto soslu makarna getirdim. Yanına da buz aküsü koydum. Şurada salatalık ve elma var.
Bunlar yani sağlıklı beslenme gibi diyebiliriz. Onun dışında çerez olarak da bir tane çubuk kraker, bir tane jelibon. Şurada görümcem sağ olsun bizim sevdiğimiz çerezleri almış hep. Onu aldım. Çatal ve kaşığı. Bir dakika anneciğim.
Anne bir tayyiplerim nerede?
Şurada da patlamış mısır ve gofret aldım. Bunları işte bir tane bıçak aldım şurada meyveleri kesmek için.
Tayyiplerim nerede? Tayyiplerim
Şurada. Bunları artık bugün gün içinde acıktıkça, midemiz kazındıkça yeriz.
nerede?
Şu boz aküsünü yine aynı yerine koyalım da.
Ben denize girmeyeceğim.
Denize girmeyeceksin. Nereye gidiyorsun o zaman?
Hata var.
Taşın var zaten bir sürü anne. Ne taşı? Şöyle koyalım. Evet, bu içi bu şekilde. Kemikleri sayılıyor artık. O kadar zayıf ki. Biz normalde Land of Legends'a götürmek istiyorduk Aras'ı. Eşim çok istiyordu, özeniyordu. Ama maalesef 120 santim aşağısı olan çocuklar çoğu yere kabul edilmiyormuş. Aras şu an. Evet anneciğim, paraşüt. 109 santim Aras şu an. Boyu yetişmiyor. O yüzden de maalesef iptal etmek durumunda kaldık. Gidemeyeceğiz yani. Buradan bir de paraşüt uçuşları oluyor. Nereden uçtuklarını bilmiyorum. Ya şu taraftan bir yerden geliyorlar ama yani. Aras. Evet, denize girmeye hazırız.
Aşağıya açın.
Kremlendik bir güzel Aras'la ben de. Bu arada ben bir tık yandım ama çok değil. O yüzden rahatsız etmez yani. Düğünde elbise giymeme çok mani değil.
Bi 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 bi.
Yine tabii ki dikkat ediyorum. Ay kafamı çarptı lan. Yavaş yavaş yavaş. Aras çok tatlısın. Evet, Aras'cığım ilk turundan çıktı şimdi. Ben ondan önce çıktım. Hemen duşa girdim. O zaten burada kıyıda yelekli durduğu için sıkıntı yok. Şimdi bundan yemek istedi. Ben de pesto yiyorum. Değil mi Aras? Sen bugün kahvaltı yaptın. Aras bugün tost yedi kahvaltıda. Ben kahvaltı etmeden çıkmıştım. Artık pesto ile kahvaltı yapmış oldum. Yani Aras'ı burada bırakıp bir yere gidemeyeceğim için maalesef ne varsa onu yiyorum. Yolda da aslında alacaktım ama işte markete gir çık yapmak çok istemedim. Güzel mi?
Evet.
Eğleniyor musun?
Evet.
Geri gireceğim dedi. O yüzden Aras'ı hiç yıkamadım. Hemen tuzlu sudan. Az önce bir yıkamıştım. Nerede senin kovan? Kıyıda mı?
Nerede biliyorum. Ah.
Tamam olur. Tamam artık, hadi git artık.
Bundan geçti bu uçan.
Ne?
Bu insan yerinden geçti.
Tamam olur. Evet, biz plajdan geldik. Sonra görümcem yemek hazırlamış. Hep beraber bir yemek yedik. Şimdi de evdeyiz. Onlar şöyle bir turlamaya çıktılar. Eşim dinleniyor. Biz de Aras'cığımla balkondayız.
Telefon bir tık sıkıntılı da. Dur dur yazıyorum.
Bakayım.
Abi yakışıklı ya.
Aynı sapsarı da bizim gibi ya.
Anne için keyif, Aras için de uyku zamanı. İyi uykular diyorum. Biz de artık oturabiliriz.
Burada versin.
Şu anda Radyofor koyundayız. Biz buraya her geldiğimizde Aras küçüktü ve sıkıntı olur diye girememiştik. Bu sene hem yeleği var hem de daha kontrollü, yani çok tehlikeli bir durum olacağını düşünmüyorum. Çünkü burası iskeleden direkt iniliyor. Koy değil, yani şey değil, plaj yok. O yüzden dedik ki son günde böyle bir şey yapalım. Bugün artık son deniz günümüz. Şu an saat 10. Hemen bir saat, 1,5 saat maksimum dururuz. Ondan sonra saat 12 olmadan gitmemiz lazım. Çok güneşe kalmak istemiyoruz. Dün yanmışız Aras'la ikimiz o sıcağın içinde, güneşten. Bir de bugün akşamüstü de gidelim dedik. Saat 4, 4.30 civarında gidersek en azından akşam 6'ya 7'ye kadar sıcak oluyor deniz. Deniz sıcak ol, hava da yani rüzgarlı olmuyor. Sese bakın ya.
Şu orman yangınlarında ağaçlarımızla birlikte bir sürü orada yaşayan canlı da maalesef ölüyor. Bayağı uzakmış ha. <laughs> Arabayla insan inilen bir yol gibi yapmışlar. He? Allah.
Evi çok güzel olmuş. Evet, çok güzel.
Hadi Aras atlayabilirsin. Hadi atlayabilirsin, bir şey olmaz, atla. Aras atla, bir şey olmaz annem.
Bak haberin olsun.
Evet gülüm, sıcak sıcak sıcak. Saat 12 oldu. Havada bayağı güneş tam tepeye çıktı. Biz de dedik ki gidelim. Çünkü zaten akşamüstü de denize gideceğiz. Aras tekrar yansın istemiyoruz. Ben zaten dün yandım. Bugün de tekrar bir daha yanmak istemedik. O yüzden şimdilik deniz macerasını bitiriyoruz. Birazdan eve gidince görüşürüz. Şimdi evde sıra bavullara geldi. Görümcemler araba kiraladılar düğün için. Bu yüzden onlarla beraber Antalya'ya kadar tek araba gideceğiz. Onların eşyalarını da arabamıza sığdırmamız lazım. Tabii ki her zamanki gibi bavul yerleştirme görevi bana ait. O yüzden bugün artık yani sadece yarın giyeceğimiz kıyafetleri kenarda bırakıp bavulları sımsıkı kapatacağım. 3 bavulumuz vardı biliyorsunuz yola çıkarken. 3 bavulu 2'ye düşürmeye çalışıyorum şu an. Eğer onu yapabilirsem çok rahat gideriz, sığdırırız diye düşünüyorum. Bakalım.
Çok güzel burası. Çok beğendik ama biraz işte erken gelebilseydik. Keşke saat 10'da değil de 9'da gelebilseymişiz. 11'e kadar, 11.30'a kadar
Hayır.
gidiyoruz. Kum mu seviyorsun taş mı? Karar ver artık.
Taş mı?
Emin misin? Ha, kum terline doluyor o yüzden mi? Olsun.
Saçlarını kaldır bakayım. Saçlarını böyle kaldır. Burnunda gözlerini kapat.
Şu anda Çağıllı plajındayız. Saat 5. Çok iyi, tam vaktinde geldik. Deniz çok güzel, sıcak, hava normal. Değil mi Aras'cığım? Bugün okula geç kalacağız.
Niye?
<laughs> Babam biliyordur da sen bilmezsin oğlum onu. Evet. Biraz buradayız. Bugün görümcemin nöbeti var. O yüzden o yok. Bizimle değil. Bavullarla alakalı her şeyi hallettim. Hepsi tamam artık. İki bavula tam net düşürdüm. En sonunda da böyle küçük bir tane hemen o beyaz, siyah beyaz bir çantası var eşimin, o var. Onu da muhtemelen işte son kalan eşyalarımızı sokuşturacağım. O zaten yumuşak bir valiz olduğu için, yani ne diyeyim, çanta olduğu için onu çok rahat yaparız diye düşünüyorum. Öylelikle sığdırmayı planlıyorum, bakalım. Yarın Allah nasip ederse inşallah saat 3 gibi yola çıkacağız ve Kütahya'ya gideceğiz artık. Akşam Aras'ın uykusundan önce varmış oluruz. Akşam Aras'ın uykusundan önce varmış oluruz. Güzelce hep beraber yatar dinleniriz. Sonra da Kütahya vloglarıyla, düğün vloguyla karşınızda olurum inşallah. Aras buradan. Biz birazcık keyif yapalım.
Yürüme, yürü. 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 Yürü.
Aşkım. Ya öyle oyun oynamayın ya.
Taşıyamadım mı ya? Hemen bir kere suyun altına geç geçecek. Burnunu çıkar. O çok ağırmış oğlum. Ayağımı da orada, hadi bak. Başarabilirsin.
Aras'cığım üşüdü. Biz bir saat sonra geri çıktık. Ama çok güzel. Deniz çok güzeldi. Aras da çok güzel yüzdü. Ay kapkara gözüküyorum <laughs> Aras. Ya ben kapkara gözüküyorum. Ben karardım mı Aras? <laughs> Sen karardın mı?
Hayır.
Kızardın mı?
Hayır.
Ne oldu? Pancar oldun sen.
Hayır.
<laughs> Üşüdün mü?
Hayır.
Üşüdün mü?
Hayır.
Yalancı.
<laughs> Üşümedim.
Yarın nereye gideceğiz?
Peter.
<laughs> Doğrusunu söyle bakalım.
Diyarbakır'a.
Hayır.
Aşuğa.
Hayır.
Tutaya.
Evet.
Hayır. İzmir'e.
İzmir'de ne işimiz var?
İzmir'de orada uyuyacağız sokakta.
Uyu anneciğim. Aşkım.
Sokakta uyuyacağız. Pembe baba gideceğiz. Ama insan yasak diyor. İnsan yasak diyor burada.
Buradan atlamak yasak.
Ah.
Çok tehlikeli. Dedim bu daha çok. Bu kahveyle çok uyumlu bir araba. Mükemmel olur. Ondan sonra o şey oluyor.
Çok tatlı anne bak.
Akşam olma hazırlıklı bir.
İsteyeceğiz.
Tamam, iki limonata olsun.
Tamam. Evet, 2 limonata bir kola. Bir de su alabilir miyiz? Aras bakalım beğenecek misin buranın hamburgerini?
Aras köpek bekliyor yemek verelim diye.
Bu ne öyle?
Yan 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 benimle.
İnsanlar vardı da burada. Burası altında.
Ayağını öne koy biraz. Ayağını öne koy.
En son dün plajdan sonra yemeğe gittik. Orada bıraktık. Onun dışında bir şey çekemedim. Biz şu an araba kiralama yerine geldik. Görümcemlerin arabası için. Şu anda iki araba arka arkaya gideceğiz Kütahya'ya kadar. Onlar da düğün sürecinde araba kiralamak istediler. Burada eşyaları falan hep bizim arabada ama sadece ben kıyafetlerimi onların arabasına vereceğim ki arkaya böyle yatsın, zarar görsün istemiyorum. Çünkü az bir zaman kaldı. Kötü olmasın, kırışmasınlar diye. Onun dışında Aras'a burada yine yatak yaptık. Aras'cığım orada yatıyor. Şimdi saatlerimiz 3.30. Normalde biz 1'de çıkalım diye planlamıştık ama çıkmadan önce evi temizledim güzelce. Halıları falan yerleştirdim. Tamam anneciğim. Çıkmadan önce bir evi temizledim. Süpürdüm, sildim, toz aldım. Güzelce halıları falan serdik. Ondan sonra evi o şekilde tertemiz bırakıp öyle çıktık. Yola da saat 1.30 gibi çıktık işte. Saat şu an 3.30. Tam 2 saatte buraya geldik. Şimdi artık Kütahya yolculuğu başlayacak. Önümüzde bir düğün süreci var. Dedim ki sizinle de burada vedalaşalım. Düğün günü direkt böyle yani bomba gibi düğüne giriş yapacağız eğer çekemezsem.
Başlangıcından işte kuaförden işte tutun da oradaki fotoğraftır, videodur, onlara kadar her şeyi sizinle paylaşmak istiyorum.
Anne, saati hava. Anne, saati hava. Anne, ne yapacağım biliyorsun? Saati suya atacağım.
Efendim. Kaybolursa karışmam.
Anne, tabuğu başı.
İnşallah sizinle düğün günü de yine çekim yapmak istiyorum. Çekebildiğim kadarıyla çekeceğim. Şimdi artık dedim ki vedalaşalım.
Orada değil de o.
Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir bu videomu. Tatil vlog bir tane geldi. Bunun için kusura bakmayın. Hem ben dinlenmek istedim hem de ailecek güzel vakit geçirmek istedik. Dolu dolu birkaç gün geçirdik. Buradan hem görümceme hem de damadımıza teşekkür ediyorum. Şimdi artık diyorum ki yeni vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.